Revolution will be live.
Ha, köprüden geçelim ya.
Gökhan abi sen hasta mı oldun?
Yok yorgunum ya. Solda araba var.
Bir arabada.
Nak biri.
Önümüz var.
Nak. Vibe. Çok iyiydiniz arkadaşlar.
Ne gerek vardı kanka?
Kask. Kask. Mahvettiler kaskımı.
Ay smoke getirmiş. Kıyamam sana ben ya. Her şeyi getirmiş ya.
Çanta getirmiş. 3 yelek var.
Bana da bana da bana da hepsini <laughs> getirmiş valla. Adam.
Üç yeleği aldım, Allah bereket versin.
Buraya boost bıraktım birazcık.
Avuk var mı onlarda?
Tempo oynuyor.
MT2.
<laughs> Adamla aynı anda arabadan indik. İkimiz de birbirimize bakıyoruz. Mermi bitmiş ama. <laughs> Onun da mermi bitmiş. Benim de lan ne güldüm ya.
Kaç kişiydi bunlar?
Abi bende bir öldürme var.
3. Bende de bir.
Yani
Ben de.
ne gerek vardı?
KNT, susturucu falan her şeyi getirmiş. Aa önümde lan adamlar burada.
Burada.
Çok açık ama o taraf.
Evet sola açıyor. Soldan biri sıkıyor arkadaşlar. Adam burada gördüm.
Sağa da çok yakın.
Adamı gördüm bak turuncuda. Turuncuya odaklanın çabuk. Sabit.
Gördüm.
Görmüyorum.
Nak. Bravo.
Ay nakım. Durumum iyi.
Tepe atıyor.
Sağa gideceğiz derken.
Hasan'ı alıyorum ben.
Tamam.
Buradan aşağıya darlayalım.
Orada var.
Buraya bir takım üstü olabilir ya.
Az önce burada bir şeyler
İnşallah mermileri biter bari yani. Alan çekmedi.
Bunlara bakalım. Gelenler.
Altımda. Koşma. Burada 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 burada. Benim altımda.
Diyorlar aşağıda.
Bana atıyor soldan atıyor.
Şuradan atıyor köşeden.
O da bir.
Tam çekmiştim. Yetmez zaten.
Turuncunun arkasında bir tane eleman var. Bize darlıyor, bilginiz olsun.
Arkada ses yaklaşmış. Bunlar da ona sıkıyor. Arkaya bakalım, arkalanmayalım. Bak bunlar sıkıyor ona.
Ay, nakladım aşağıya. Şurada bir nakım var. Uzak ama bilginiz olsun.
Nereye sıkıyorsunuz lan? Şurada ses var da göremiyorum.
Şunun altındalar abi ya. Aynen.
Şurada koşan var. Şu ağaç. O iyi sağa gelmiş. Çok iyi.
Öldü.
Dileğim gitti.
Smokluyorlar burayı.
Hiçbir şey görünmüyor ya.
Tepemiz bomba atmasın bize. Tamir kitiniz varsa.
Onun
Az önceki çocuğun çıktığı yerden çıkabilirler bu arada beyler. Abi tamir kiti bitti ya.
çok görüş açısı yok galiba onun ya.
Bu nereden çıktı da beni çat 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 öyle gördü vurdu ya.
Maviden gördüm.
Aşağı doğru oynadılar lava da.
Şurada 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 şurada.
Tepe görür mü oynasak ya?
Şurada
Yeşil.
mavi var.
Smoke'tan çıktı biri. Düştü.
Mavi var hala.
Gördüm. Ya bu hile ya. Böyle bir sıkma şekli mi var ya?
Ya bu ne abi? 2 saniye var, alana girelim bence.
Öldürdüğüm adam da aynen oraya doğru gidiyorum. Bakayım var mı? Yeleğim yok. İki mermiye düşüyor. Ha, adam var şurada. Uy yakın. Bak. Çek o ibneyi ya.
Bakıyor şu köşeden.
Çektiniz mi?
Markımda. Turuncuda adamlar, 2 kişi kaçtı, bilginiz olsun.
Sarı vardı bu arada.
Evet, sarı tarafında diyorsun.
Bak bak sıkıyor.
Daha mı açılmışlar?
Yani şuralarda falan da
Gördüm şurada.
Şurada şurada şurada.
orada.
Hadi göster bir daha. Diğerini göremiyorum. Nereye nakladın?
Nak. Şuraya yeşil.
Çilde adam mı varmış?
Evet.
Orası abi kuytu ya.
Kim attı bomba?
Ben.
Ben atmadım.
İçinde adam.
Adam karşımda.
Ben de gelsin bir kişi sağlı.
O alt aşağısı düşürdü beni ya.
Bakalım abi.
Kaskı fırlattı.
Bravo.
Burada biri daha var. Çıkıyor yukarı.
Orada.
Düştüm.
Ez alıyorum.
Seri al.
Oynatmayın onu.
Ben şeydeyim, aşağıda bekliyorum onu.
Bakmaya çalış. Bakmıyor şu anlık.
HS'li.
Oha ölseydim.
İner mi lan Molly oraya? Oğlum çok güzel bir molly attım ama belki yanar ha.
Yeleğim yok. O yüzden tedirgin oynuyorum. Önümüzdeydi. Bak bak gideceğiz.
Bakacağım şimdi onu, gördüm aşağıda.
Bombam var. Atmak istemiyorum.
Burada.
Sağdan geldi Zinar. Sağdan geldi Zinar.
Tamam.
Bomba attım.
HS'li kaskı yok. Arkadaşı.
Aşağıda var. Aşağıda var. Dikkat et.
Nak arkadaşı.
Aşağınak mı?
Şurada adam. Sol nak. Adam şurada.
Flash atacağım. Flash atacağım.
Bravo.
Ya ne dilen adı ya. 4 tane HS attım sana.
Alan nerede?
Sana koş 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 koş.
Burada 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 adam. İkisi de burada.
Sağlı mı açılıyorlar, sollu mu çıkıyorlar?
Yok yok, iki açılmadı abi. Smoke'da. Biri de burada solda.
Gel Zinar. Buradan arkalayacağız biz onları.
Geldim.
Bombam yok ya. Şey atacaktım o da.
Kaya arkası slow.
Orası da var.
Çok iyi.
Burada. Önümde. Bu ağaçta.
Acele etmeyin. Şuradan bomba bakacağım. Bir tane varmış.
İşte bu hocam ya.
Ağaçta mı?
Ağaçta.
Ağaçta ağaçta. Kör oldu.
Bravo. Güzel oyundu.